Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin, amin, amin. Evet, bugünkü dersimizin konusu bir mümin, evet, mümin kardeşinin rızası olmadan ve subhanallah bastonunu alması dahi helal olmaz. Halbuki baston çok sıradan ve adi bir şeydir. Yani demek ki niye Efendimiz Aleyhisselam bastondan misal veriyor? Demek ki yani kendisine ait olmayan hiçbir şey, velev ki baston dahi olsa, onun izni olmadan evet kesinlikle onu kimse alamaz. Alsa nasıldır? Haramdır, caiz değildir. Bununla ilgili Efendimiz Selam ve an Ebi Hümeydin Es-Sa'idi radıyallahu anhu kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la yahillu limri'in en ye'huda asa ahihi bi gayri tibi nefsin minhu. Ravahu İbnül Hibban vel Hakim fi sahihihima. Ebu Hümeyd Es-Sa'idi radıyallahu anhu'dan rivayet olduğuna göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Hiç kimseye din kardeşinin gönül rızası olmadan bastonunu alması dahi helal olmaz. Ve subhanallah, Cenab-ı Hak her türlü haramdan bizi muhafaza eylesin. Hiçbir kulun hakkı üzerimize bırakmadan önce bizi huzuruna alsın. Allah'ın evet hakkıyla Allah'ın huzuruna var. Allah seni affeder. Ama kul hakkıyla var mı? Çünkü kul hakkından Allah vazgeçmez. Bu hadisten çıkarılan hüküm. Alınan şey baston gibi kıymetsiz bir şey de olsa bu hadis tertemiz rızası olmadan Müslümanın malını almanın haram olduğuna evet delildir. Demek ki var o baston dahi olsa izinsiz alamazsın, alırsan o haramdır. Haram ise Allah'ın yasağıdır, Allah'ın hudududur, Allah'ın koyduğu hududu aşma.
Hadis özellikle baston gibi kıymetsiz bir şey zikretmekle beraber bundan daha değerli olan şey eşyanın mutlaka haram olacağını bildirmiştir ve bastona yaklaşma diyorsa veya bastonu alma izinsiz diyorsa bundan daha büyükleri nasıl alabilirsin? Bazı insanlar namaz kılarlar. Evet, dini de anlatırlar. İslamiyet'i iddia ederler. Fakat öyle bir harama bulaşırlar ki hiç umurlarında değildir. Allah hepimizi affetsin. Veil ve yazıklar olsun o mümine ki adı mümin, zahiren mümin ama kul hakkına girer, zanneder ki ona kalır, kalmaz. Dünyada da ahirette de Allah o hakkı alır. Hadiste geçen alması ifadesi rızası olmayan her durum için geçerlidir. Nitekim Saib bin Yezid hadisi buna, buna açıklık getirmiştir. O hadiste Resul-i Ekrem Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Ne ciddi ne de oyun olarak hiç kimse arkadaşının eşyasını sakın almasın. Hele hele eğer ortaksa, müşterekse asla ortağın izni olmadan elini uzatamaz, süremez. Biriniz arkadaşının bastonunu bulursa kendisine hemen versin ve asla o bastonu kullanmasın. Cenab-ı Hak küçük büyük her türlü yasak ve haramdan bizi korusun ve muhafaza eylesin ve halala yetinen müminlerden eylesin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.